Arkadaşlar şimdi L Park videosu çekiyoruz. İki tane L Park alanımız var. Birincisi şu ilk aralardan giren, ikincisi şu mavi dubalı olan yerden giren. Hangisine gireceksin Tuna? İkiye mi?
Mavi.
Tamam, mavili. Mavili yerden giriyoruz. Aracın burnunu soktuk. Sağ sinyalimiz açık. Girdik, topladık aracı. Daha sonra sinyal atıyor. Önemli değil. <clears throat> Devam ediyorum şimdi. Ortalı bir şekilde ilerliyorum. Geldim, durdum. Şöyle yapalım. Bir tane içeriden, bir tane dışarıdan çekelim, olur mu?
Olur.
Hah. Geldik. Aracın burnu dubalara yakın. Şöyle oradaki kırıkmış. Hah. Geldim, durdum. Geri geri geliyorum. Hah. Şuradaki mavi bantla kapı koluyla birlikte, daha doğrusu mavi dubayı ayarladım, durdum. Boyadıkları dubayı. Tam sağ kırdım. Önce şuradan bakıyorum. Aracın arkası kurtarır mı diye. Baktım, kurtarıyor. Şimdi sola bakıyorum. Solda üst aynadan görürseniz 3-4 tane duba var. 4 dubayı gördük. Araç düz oluyor zaten. Şöyle karşıya 4 duba görmemizin amacı o. Daha sonra geri gelmeye devam ediyoruz. Siyah boyalı dubaya yine mavi bandı şöyle Tunağan hizaladı, durdu. Şimdi çıkış yapacağız. L Park bitti. Çıkış yapacağız. Önce sağ sinyal. <laughs> Şimdi kapı kolu ya da direksiyonla şu baştaki şu dubayı hizalayıp duruyoruz. Sonra tam sağ yapıyoruz. Araç bu şekilde hiçbir yere değmeden çıkıyor. Ama eğer ola ki çıkarken hamleyi kaçırırsanız, çıkarken zaten sınırsız hamle hakkı var. O yüzden sıkıntısız çıkabilirsiniz hamle kullanarak. Sağ sinyalle geldim, durdum. Hocalar bindi. Sol sinyal veriyorum. Kalkış yapıyorum. Şimdi bir daha girelim. Bu sefer dışarıdan çekeyim. L Park bu kadar basit. Ha, dönebilirsin. 1'e ya da 2'ye, hangisini istersen.
Aynı yerden gireyim değil mi?
Olur. Şimdi tekrar yapacağız bir tane daha L Park. L Park'a girerken sinyal istemiyorlar ama şuradan girerken dubaların arasında mutlaka sinyaliniz yanıyor. Sağ sinyali verdik. Yine ikinci L Park giriş alanına aracı soktuk. Burnunu topladım. Ortalı bir şekilde ilerliyorum. Burada kesinlikle sola yakın olmayın. Hafif sağa yakın olabilirsiniz ama sola yakın olmayın. Geldim yine aracın burnunu şu şekilde hizaladım, durdum. Şimdi bekle Tuna. Ben dışarıdan çekeyim.
Hızlı olmaya başladı.
Aynen. <laughs> Şimdi nereden çekeyim? Şuradan çekeyim. Şimdi şuradaki ikinci duba oluyor. Siyahlı duba. Ona kapısının kolunu işaretleyecek, duracak. Durdu. Sonra tam sağ kırdı. Önce sol aynayı kontrol ediyor. Arkasına bakıyor. Daha sonra şu şekilde dışarı çıkıyor. Aracın burnu düz olacak şekilde. Hop. Tamam, durdu. Tekerini düzeltti 1,5 turla. Geri gelmeye devam ediyor. Parka tam sokacak arabayı. Tamam, yine bantla siyah dubayı hizaladı, durdu kapı koluyla. Bitti.
Şimdi çıkarken sağ sinyalini verecek. Sinyal, sinyal. <laughs> Direksiyonla baştaki dubayı hizalayacak, duracak. Durdu. Şimdi tam sol. Pardon, tam sağ. Tam sağ kırdı. Hop. Topladı. Şimdi yine sağ sinyalle iniyor. Tamam. Burada duruyor. Hocalar biniyor. Bindikten sonra sinyalini sola verip devam ediyor. Eline sağlık Tuna. <laughs> Bu kadar arkadaşlar.